Merhaba arkadaşlar. Ben Seda Görücü. Hatırlarsanız daha önceki videomuzda sizlere kişisel gelişim kursu nasıl açılır, açılış aşamasında sizlerden hangi evraklar, hangi belgeler istenecek bunlardan bahsetmiştik. Bir sonraki videomuzda da kurum binanızın içerisinde nelerin bulunması gerekir, hangi bölümlerin bulunması gerekir, standartlar yönergesinin detaylarına ineceğimizi belirtmiştik. Şimdi standartlar yönergesi ile başlayalım. E, biliyorsunuz ki bir kişisel gelişim kursu açmak istediğiniz durumda sizlerin Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve aynı zamanda Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü'nün standartlar yönergesine uygun bir bina hazır hale getirmeniz gerekiyor. Şimdi bu bina ile ilgili aslında ilk aşamadaki en önemli durum ve ihtiyacımız olacak belki de en büyük evrak şu olacak: bir yerleşim planı. Yerleşim planı aynı zamanda röleve de diyebiliriz buna. Röleveler bizden istenecek ve bu rölevelerin detayının ne olması lazım? Röleve dediğimiz, yerleşim planı dediğimiz binanın içindeki işte dersliklerin, odaların, diğer bölümlerin nerede bulunduğu, kaç metrekare olduğu gibi bütün detaylarının yer aldığı bir mimari çizim diyebiliriz. E, bu mimari çizimi bizden A üç ebatında isteyeceklerini daha önce belirtmiştik. Şimdi bu yerleşim planında e, binanın arsasının yerleşimine, yine her katın ayrı ayrı bütün odalarının krokilerine yer veriliyor. Onun dışında eğer bir anaokulu vesaire açıyorsanız oyun bahçesinin, e, diğer dışta, dışarıda kalan bölümlerin detaylarına da yer vermek gerekiyor bu çizilecek krokilerde. E, bunun dışında yine rölevenin içerisinde bütün sınıflarımızın, merdivenlerin, koridorların e, ölçüleri yer alıyor. Yine rölevede yer alacak en önemli e, kısımlardan birisi aslında yangın merdiveniniz. Biliyorsunuz ki e, binaların yangından korunması hakkında bir yönetmelik var. Bu yönetmeliğe uygun bir yangın merdiveninizin bulunması gerekiyor. Yangın çıkışınızın olması gerekiyor. Yine bu rölevenin içerisinde de yangın merdiveninin krokilerine yer vermemiz gerekiyor. Bakanlık size aslında ruhsatı verirken o rölevenizde, yerleşim planınızda yer alan dersliklerin metrekarelerine göre bir kontenjan belirlemiş oluyor. Bu sebeple rölevede yer alan metrekareye göre aldığınız kontenjanın üzerinde öğrenci bulunduramazsınız. Diğer bir konu şu: derslikler ve diğer e, ders yapılan bölümlerin pencere alanları. Şimdi bizler kişisel gelişim kursu olduğumuz zaman e, sınıflarımızın pencere alanlarının belli bir ölçüde olması gerekiyor. Daha doğrusu sınıfın taban alanının yüzde onundan az penceremiz olamaz. Bu ne demek? Sınıfımız on iki metrekare.
on iki metrekarenin yüzde onu ne yapar? bir nokta iki metrekare. Yani o sınıfta minimum bir nokta iki metrekare pencere alanı bulunması gerekiyor. Ancak tabii ki pencerenin, e, aranmadığı bazı derslikler de olacak. E, bunlar nedir dersek, işte, e, bilgisayar sınıfı, bilişim teknolojileri, yazılım derslikleri, müzik derslikleri, görsel sanatlar derslikleri, teknoloji tasarım derslikleri, drama, la-, e, laboratuvarlar, e, bunun dışında spor salonları, beden eğitimi salonları. Bu alanlarda, e, yeterli bir havalandırma varsa şayet pencere şartı aranmıyor. Yine ek olarak e, eğer ses veya ışık yalıtımı gerektiren bir, e, uygulama, e, dersliğiniz varsa burada da yine pencere şartı aranmamış oluyor. Şimdi dersliklerde bahsetmiştik, metrekareye göre bir kontenjan çıkıyor demiştik. Burada bizim kurumlarımızda, yani kişisel gelişim kurslarında aranan standart bir nokta iki. Daha önce bir buçuktu ancak yönetmelikte bir revize gerçekleşti. E, ve bu standartlar yönergesi revize olduktan sonra bir nokta iki metrekareye düştü. Yabancı dil, kişisel gelişim kursları, akademik destek çalışmaları için sınıflarda her bir nokta iki metrekareye bir öğrenci kontenjanı alırsınız. Yani resmiyette kaç tane dersliğiniz varsa bunların toplam metrekaresi, bunu bir nokta ikiye böldüğünüz zaman ortalama alacağınız kontenjanı sizler de hesaplayabilirsiniz. Şimdi derslik kapılarından bahsedelim, sınıf kapılarından. Şimdi bizim sınıf kapılarımız şuna göre hesaplanacak. Eğer kontenjanımız o sınıf için yirmiden fazla değilse, yani yirmi ve altındaysa en az seksen santimlik bir kapı genişliğinin olması gerekiyor. Kontenjan eğer yirminin üzerindeyse, yani o sınıfın diyelim ki metrekareye göre yirmi beş kontenjanı çıktı. O zaman en az doksan santimetre bir, e, kapı genişliğinin olması gerekiyor. Ve diğer bir husus, eğer sınıfımızın kapı genişliği yüz kırk santim ise onu çift kanatlı yapmak zorundayız. Ve bu kapıların ölçümünü bina bakmaya gittiğiniz zaman bir metre yanınızda mutlaka götürün. E, ve orada bu kapı metrelerini ölçerken kapı kasası vardır, yani böyle o kasa, kapıyı saymıyoruz. Kapı kasasının bir ucundan öteki ucuna kaç santim olduğunu ölçmeniz lazım. Standart buradan belirleniyor. Kapılarla ilgili diğer bir husussa şudur. Bütün eğitim kurumlarında diyebilirim ki bütün sınıfların kapılarının dışa açılması gerekir. Yani koridora açılması gerekir. Sınıf kapısı içe açılamaz. Eğer sınıf kapılarımız dışa açılmıyorsa bunu çok rahat basit bir işlemle dışa açılır hale getirebilirler.
Ee, ama diyelim ki böyle bir imkanınız yok. İçeriye açılmak zorunda. Bunu ma- maalesef kabul etmiyorlar. E, ve bu durumda sizlerin, e, bir şekilde duvara paralel olan bir şekilde kapıyı oluşturmanız gerekiyor. Yani, e, sürgülü ya da akordeon kapı yapabilirsiniz. Ancak içi açılan kapı kabul edilmiyor. Tabii şöyle bir istisna var mesela. Ee, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde bu bireysel eğitim odaları oluyor. Onların kapısı içi açılabilir. Onda bir problem yok. Diğer bir husus, şuna bakın kapılarınızda. Kapılarda eşik olmaması gerekiyor. Şayet eşik varsa engelli, işte tekerlekli sandalyenin geçişine uygun olan bir hale getirmeniz gerekiyor. İşte küçük de olsa bir rampa konulması gerekiyor. Yine genişliği üç buçuk metrekareden az olan, e, ve çift taraflı derslik olan koridorlarda derslik kapılarını karşı karşıya yapamıyorsunuz. Şimdi merdiven genişliğine gelelim. Birçok binamızda biliyorsunuz ki birden çok kat varsa şayet merdiven bulunuyor ister istemez. Hani asansörümüz olsa bile merdiven alanlarının yine, e, belirli standartlarda olması gerekecek. Şimdi, e, okul binalarının merdiven genişliği, kontenjanımız eğer bizim iki yüz elliye kadarsa, yani iki yüz elliden azsa en az bir nokta dört metre olması gerekiyor o merdivenin genişliğinin. Ee, eğer iki yüz elli ve beş yüz öğrenci arasında bir kontenjanımız varsa en az bir nokta sekiz metre olması gerekiyor. Ee, ve kontenjanımız eğer bin öğrenciye kadarsa en az iki metre olması gerekiyor. Kontenjanımız bin beş yüz öğrenciye kadarsa, işte bin ile bin beş yüz arasıysa en az iki nokta üç metre olması gerekiyor genişliğin. bin beş yüz öğrenciden daha fazlaysa şayet en az iki buçuk metrelik bir merdiven genişliği olması gerekiyor. Ama kontenjanımız eğer yüz öğrenciye kadarsa böyle bir durumda bir metreyi de kabul edebiliyorlar. Bu arada şunu da belirteyim. Ee, yangın merdivenimiz, kaçış merdivenimiz olacak ya, buradaki hesap da aynı mantıkla yine kontenjan hesabına göre yapılıyor. Merdivenle ilgili diğer bir husus da şu arkadaşlar. Eğer bina girişimizde ya da binanın o bahçe girişinde merdiven varsa şayet bu merdivene mutlaka ek olarak bir rampamızın olması gerekiyor. Engelli rampamızın bulunması gerekiyor. Ee, engelli vatandaşlarımızın girişi için, e, bu şart ve bu rampada da dikkat edilmesi gereken şey, eğim vardır ya, eğimin en fazla yüzde altı olması gerekiyor. Yani yüzde yedi eğimli bir rampayı kabul etmiyorlar. yüzde altı eğimli olması gerekiyor. Yine merdiven basamaklarının, e, algılanabilmesi için mutlaka, e, o basamaklara kaymaz bantlar, zıt renkli olması gerekir. E, merdiven işte, e, Gri ise mesela siyah, yani karşıt bir renkte olması gerekiyor. E, kaymaz şerit bantlar yapıştırılması gerekiyor bütün basamaklara. Yine merdivenlerin her iki tarafına çıkarken o tutunabileceğimiz tutamak ya da şey denir ya, bu şekilde bir e, tutamağın olması gerekiyor. Ve yine merdivenlerle ilgili şundan bahsedelim. Mutlaka soran olacaktır diye düşünüyorum. Diyelim ki bir bina bulduk. Binamızda evet bir asansör var. T S'ye uygun bir asansör, işte taşıma kurallarına uygun bir asansör. Ama bu asansöre çıkarken binanın girişinde tamam rampa yaptık oradaki merdivene. Ama birkaç basamak daha çıkıyoruz. O basamaktan sonra asansöre ulaşıyoruz. Yani birçok binada bunu görüyorum ben. Böyle bir durumda o basamaklar için mutlaka bir rampa olması gerekir. Ama bu tür durumlarda rampa e, biraz biliyorsunuz ki çok zor. Çünkü o eğimin yüzde altı olduğunu varsayarsak orada hiçbir şekilde e, eğer alanda darsa, merdivenler de dar bir alandaysa hiçbir şekilde rampa işimizi görmeyecektir, uygun olmayacaktır. Böyle bir durumda mutlaka engelli taşıma aparatımızın olması gerekiyor. Yine işte T S standartlarına uygun bir e, aparat var. Tekerlekli sandalye üzerine biniyor, merdiveni tırmanıyor. E, bu tür bir e, engellinin o merdiveni çıkabilmesi için bir aparat gerekir. Yani asansörün olmasına aldanmayalım. Eğer asansörün öncesinde bizim e, eğim şartını karşılayacak rampa yapabileceğimiz bir alanımız yoksa ve basamaklar varsa bu basamaklar için her türlü e, böyle bir e, ihtiyacımız olacak. Şimdi tavan yüksekliği konusuna gelelim. Tavan yüksekliği şu: zeminden tavana kadar yapılan ölçümde en az üç metreyi biz baz alıyoruz diyor bakanlık. Tabii ki eğer diyor ki eğer üç metreden azsa diyor hani yine biz kontenjan veririz diyor. O zaman diyor hani tavan yüksekliğine göre kontenjan alırsın, sınıfın genişliğine göre değil diyor. E, tavan yüksekliğini de şuna göre hesaplıyor. Diyor ki en az diyor iki nokta dört metre olacak diyor. iki nokta dört değil de iki nokta üç ise orayı sınıf olarak kullanamıyorsunuz. O yüzden binanın tavan yüksekliğini ölçün mutlaka. Bazen iki metre olan yerler olabiliyor. Bu tür yerlerde siz ruhsat alamazsınız hiçbir şekilde. En az iki nokta dört olması gerekecek. Ve bu iki nokta dört ve üzeri ise şayet üçe kadarsa şöyle hesaplama yapılıyor. Bizim mesela her bir öğrencinin metrekaresi hani bir nokta ikiye bir öğrenci düşüyordu ya. Burada her bir nokta iki metrekareye üç buçuk metreküp hacim düşecek şekilde bir kontenjan tespiti yapıyorlar. Açık olmak gerekirse bu metreküp hesabı nasıl yaptıklarını bilmiyorum. Ee, ama tabii ki bununla ilgili uzman birine de danışabilirsiniz. Şimdi koridorlara geçelim. Koridor genişlikleri için e, şunu söyleyebilirim.
Eğer koridorun bir tarafında iki ya da bir tane derslik varsa, derslik kapısı varsa bir buçuk metrekareden az olamaz o koridor. Ee, yine tek tarafına açılan derslik kapısı sayısı ikiden fazlaysa iki metreden az olamaz, dar olamaz. Yine, e, her iki tarafında derslik kapısı varsa orta iki metreden az olamaz ki bir, e, az önceki, e, şeyde bu derslik kapıları kısmında hatırlarsanız bir detay daha vermiştim. Onu da bunu ekleyebilirsiniz. Yani karşılıklı açılıyorsa arası üç buçuk metrekareden az olamaz demiştik ya. Onu da ekleyelim. Ee, eğer kontenjanımız bizim yüzden azsa, e, bu tür durumlarda, e, yani belli bir standart yok. Diyor ki eğer kontenjan yüzden azsa diyor öğrenciler rahat girip çıksın, e, buna imkanı olsun, bizim için yeterli de diyebiliyorlar. Ama tabii ki orada sizin kurumunuzu incelemeye gelen müfettişlerin, e, değerlendirmesi de önemli. Şimdi yine kişisel gelişim kurslarında bizim hangi alanlarımızın olması gerekiyor bina içerisinde, bunlardan bahsedelim. Şimdi öncelikli olarak müdür odasından başlayalım. En az on metrekarelik bir müdür odamızın olması gerekiyor. Müdür yardımcısı odası eğer kontenjan dört yüzden fazla ise yine on metrekare olabilir. Ama eğer kontenjanınız dört yüz metrekareden azsa müdür yardımcısı çalıştırmanıza da gerek yok. E, müdür yardımcısı odası bulunmasına da gerek yok. Yine öğretmenler odamız eğer beş tane öğretmenimiz varsa en az sekiz metrekareyi kabul ediyor. E, sonraki her öğretmen için de bir buçuk metrekare ekstra yerimizin olması lazım. İşte altı öğretmenimiz varsa dokuz buçuk metrekare gibi düşünebiliriz. Ee, yine dersliklerimizin en az on beş metrekare büyüklükte olması gerekiyor. Ve bir sınıfta en fazla otuz tane öğrenci olabilir. Yani sınıfınız isterse iki yüz metrekare olsun, maksimum otuz kontenjan verilir. Bunu da unutmayalım. O yüzden eğer çok büyük alanlarımız varsa ve kontenjanımız yetersiz geliyorsa bize oraları alçıpanla bölme yaparak sınıfa çevirebilirsiniz tabii ki. En mantıklı olan bu olur. Ama en az on beş metrekarelik bir sınıf alanımızın olması lazım. on üç metrekareyi sınıf olarak gösteremiyorsunuz resmiyette hiçbir şekilde ve sınıf olarak kullanamıyorsunuz ister istemez. Şimdi tuvalet ve lavabo aslında en çok kafamızı karıştıran konu bunlar oluyor. Şimdi her altmış öğrenci için kadın ve erkek ayrı olmak üzere bir tuvalet, bir tane de el yıkama lavabosunun bulunması gerekiyor.
Eğer altmış personelimiz varsa onlar için de personel için ayrı ayrı olması gerekiyor. Ve altmış öğrenciden sonraki her otuz öğrenci için yine ek olarak bir tuvalet, bir lavabo bulunması gerekiyor. Daha önce bu yönetmelikte her otuz öğrenci içindi. Ancak tabii ki sonrasında değişti yine. altmış öğrenciye bir tuvalet, bir lavabo olarak, e, bunu dikkate alacağız. Ve yine engelli lavabosu en önemli olan konu. Eğer kurumumuzda bağımsız bir engelli tuvaletimiz yoksa normal standart işte o bir lavabo bir tuvalet demiştik ya, bunların birinin engelliye uygun olması lazım. Mutlaka birinin klozet şeklinde olması ve yanında yine tutamakların olması, engelliye uygun hale getirilmesi gerekiyor. Şimdi uygulama dersliğine geçelim. Uygulama dersliğinde kişisel gelişim kursu, yabancı dil kurslarının aslında çoğunluğunda uygulama dersimiz olmuyor. Ama eğer işte müzik, resim vesaire uygulama gerektiren bir programınız varsa burada bireysel eğitim veren ve işte müzik öğretim programı uygulayan kurumlarda en az on metrekarelik bir uygulama dersliğinin olması gerekiyor. Diğer kurslar için ise yirmi metrekareden az olmayacak şekilde bir, e, uygulama dersliğinin olması lazım. Tabii içinde ilgili araçla, gereçle donatırsınız. Teneffüshane, e, kısımlarımız var. Teneffüshane kısımları bina içindeki bağımsız bir bölüm halinde de olabilir. Yine, e, aradaki o ayrı ayrı bölümlerden de oluşabilir. Yani burada diyelim ki sizin on iki metrekarelik bir boş alanınız var ve bu alan sınıf olarak kullanılmıyor. E diğer alanlarınızda işte öğretmen odası, müdür odası da planlandıysa bu alanı da teneffüshane olarak kullanabilirsiniz. Ara koridorlar zaten teneffüshane olarak geçiyor. E, burada bir teneffüshanenizin küçük bir alanda olsa olması yeterli olur. Herhangi bir metrekare şartı yoktur. Yine kitaplık konusunda ihtiyaca cevap verecek şekilde der yönetmelik. E, bu da ne demek? Yani bir sınıfı da kütüphane olarak kullanabilirsiniz. Bu, bu da geçerli olur. Yine sınıfa küçük bir kitaplık da koyabilirsiniz. Teneffüshaneye de küçük bir kitaplık koyabilirsiniz. İşte kurumdaki ihtiyaca cevap veriyorsa şayet bu bizim için yeterli. Ekstra bir metrekare vesaire kütüphane alanı olmasına da gerek yok. Yine yönetmelikte görebilirsiniz. Sosyal dinlenme tesisi olarak geçiyor. Aslında bu bizim için, e, gerekli değil, yapmayabilirsiniz. Genelde kurumlar bunun yerine kafeterya, küçük kafe tarzı kafeteryalar ya da işte dinlenme alanları yapabiliyorlar. İşte masa sandalyelerin olduğu, içinde çayını kahvesini alabileceği ya da eğer böyle bir imkan yoksa işte su içebileceği gibi bu tür bir alanın olması gerekir mantıken. E, zorunlu değildir. Şimdiye kadar bahsettiğim kısımlar tabii ki kontenjanı işte otuzun üzerinde olan binalar için geçerliydi. Şimdi bir de kontenjanı otuzdan az olan kurs merkezleri var ki böyle bir kurs merkezi açmanızı tavsiye etmem.
Ee, yani otuz öğrenciden az öğrenci alabilmek size para kazandırmaz diye düşünüyorum. Şimdi eğer kontenjanımız otuzdan azsa yine müdür odamızın olması gerekir. En az on metrekare. Öğretmenler odası da yine aynı şekilde beş tane öğretmene kadar en az sekiz metrekare büyüklüğünde olması gerekiyor. Yine her ek öğretmen için bir buçuk metrekare gerekiyor ki otuz öğrencide çok da fazla öğretmeninizin olacağını sanmıyorum. Şimdi dersliklerimizin yine en az on beş metrekare olması gerekiyor. Eğer uygulama dersliği varsa işte yirmi metrekare olması gerekiyor minimum. Yine tuvaletlerde sistem aynı. En az bir tane tuvalet, bir tane lavabo kadın için, bir tane lavabo ve tuvalette erkek için olması gerekiyor. Ee, ve eğer ayrı bir engelli lavabonuz yoksa bir engelli ya da engelli kullanımına uygun, e, bir tuvaletinizin olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu videoda bahsettiğimiz konular neydi? Kısaca, e, gözden geçirirsek bir kişisel gelişim kursu, muhtelif kurs ya da, e, çeşitli kurs olarak geçiyor biliyorsunuz ki. Bu tür bir kurs merkezi açtığımızda binamızın standartlarının ne olması gerekirdi? Bu videoyu seyretmeden kesinlikle kurs binası bakmayın derim. E, çünkü emin olun burada sınıfların metrekaresinde, tavan yüksekliğinde, işte o merdiven konusunda, yani bu burada standartlardan herhangi bir uygun değilse size ciddi maliyetler çıkarabiliyor. Çünkü bakanlıktan gelen müfettişler hiçbir şekilde ruhsat vermiyor. İnceleme raporunda bu eksikler not ediliyor. Otomatikman ruhsat alamıyorsunuz. Bu sebeple sizler bu videoyu seyredip notlarınızı alıp yine standartlar yönergesinde bir çıktısını alarak bina bakabilirsiniz. E, bina bakmaya giderken daha önce de söylemiştim, mutlaka elinizde bir metre olsun. En azından kapı ölçülerini, pencere ölçülerini, e, bu videodan yola çıkarak, e, notlarınıza da bakarak ölçersiniz ve tahmini kontenjan belirlersiniz. Eğer çok düşük bir kontenjan alacaksanız, hani belki kurum evet muazzamdır ama sınıflarının hepsi on üç metrekare, on dört metrekare civarındaysa zaten orayı sınıf olarak kullanamıyorsunuz. Bu sebeple ister istemez yıkma, dökme vesaire işlemleri olacak. Ee, eğer böyle bir bütçeniz de yoksa tabii ki ciddi bir tadilat için, e, belki farklı bir alternatif değerlendirirsiniz. O yüzden bu detayları bina bakmadan önce bilmek çok önemli. Herkese sevgiler. Bir sonraki videomuzda ise anaokullarıyla ilgili istenecek evraklar ve tabii ki yine bina standartları ne olması gerekir, bu konuları konuşacağız. Hoşça kalın.